ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. دين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله.
قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah kabul etsin değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak hep birlikte yapmış olduğumuz kıyamımızı, rükularımızı, secdelerimizi, dualarımızı makbul eylesin inşallah. Bugün Ayasofya'da namaz kılmaya, yeniden ibadet etmeye başladığımızın üçüncü yıl dönümü. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde nasip olmuştu. İşte iki yılı geride bıraktık, üçüncü yıla başladık. Şükrediyoruz Rabbimize, hamd ediyoruz. Yılların hasreti, yılların özlemi bundan iki sene önce bitti ve bizler seksen altı yıl sonra babalarımızın, dedelerimizin hasret kaldığı, bizim hasret kaldığımız o yılların artık özlemini gidermiş olduk ve Ayasofya'da ibadetimizi yapıyoruz. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Estaizu billah. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir. İlâ âhiril âye. Allah'ın mescitlerini, camileri ancak Allah'a ve ahiret gününe inananlar, namazı kılanlar, zekatı verenler ve Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ederler. O yüzden biz camileri, mescitleri Beytullah'ın bir şubesi olarak kabul ederiz. Yeryüzünde ilk mescit olarak kabul ettiğimiz Mekke-i Mükerreme'deki Beytullah, işte bütün mescitler, bütün camiler onun birer şubesidir. Ayasofya'da O vazifesini asırlar boyu yerine getirdi ve şimdi de elhamdülillah Ayasofya'da hepimize yeniden ibadet etmek nasip oldu. İnşallah kıyamete kadar devam eder. İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'na öyle güzel mısralar koydu ki bazı dörtlüklerinin sonunda amin dememizi gerektiren dua makamında anlamlar taşımaktadır. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Amin. İnşallah sadece Ayasofya'dan değil, yurdumuzun bütün camilerinden, İslam aleminin bütün camilerinden kıyamete kadar ezan sesleri hiçbir zaman susmaz. İşte yirmi dört Temmuz iki bin yirmi yılını hatırlıyoruz. Ayasofya'da dört müezzinimizin ezanıyla başlayan o cuma günündeki Ayasofya'nın ibadete açılışındaki heyecanımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Ömrümüzün sonuna kadar unutmayacağız. Camilerin, mescitlerin imarı Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve ancak Allah'tan korkan insanlar sayesinde oluyor. İşte Ayasofya'da bin dört yüz elli üç yılında İstanbul fethedildikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in bir emaneti olarak bu millet ibadetini merkezi bir camide yapsın diye camiye çevrildi. dört yüz seksen bir yıl boyunca burada ecdadımız ibadetlerini yaptılar. seksen altı yıllık bir özlemden sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza nasip oldu. Yeniden ibadete açılması. Allah ondan ve tüm emeği geçenlerden razı olsun. İşte onlar hidayeti, hidayete erenler ve kurtuluşa erenlerdir buyuruyor ayeti kerimenin sonunda. Biz de dua ediyoruz ki bütün mescitlerin, camilerin yapımında, imarında, açılmasında emeği olan Müslümanlar işte bu müjdeden istifade edecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, yeryüzünde Allah için bir mescit yapan cennette onun karşılığını görecektir. Nerede yapıyor olursa olsun, hangi ilde, hangi beldede yapılan bir cami, bir mescit, onu yapan, onu imar eden kimse için cennette benzerini Allah'ın o kimseye vereceğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeliyor. İşte Ayasofya'nın açılışında da emeği geçen herkes inşallah karşılığını cennette alacaktır, ahirette alacaktır. Aziz kardeşlerim, gençlerimizi her zaman Ayasofya'ya bekliyoruz. Ayasofya ruhunu taşıyan gençler yetiştirmeye devam edeceğiz inşallah. Ayasofya bağımsızlığımızın sembolüdür. Ayasofya seksen altı yıl boyunca bugünleri görmek isteyen ama göremeyen insanların adeta bizim dualarımızla, bizim buradaki ibadetlerimizle ruhlarının şad olduğu bir vesiledir. Ecdadımızın ruhunu şad edelim inşallah. Dualarımızla, namazlarımızla ve Ayasofya ruhu ile yetiştirdiğimiz gençlerimizle ecdadımızın ruhlarını şad edelim. Aziz kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Es-salatu imâdü'd-din. Namaz dinin direğidir.
Müslümanın ayrılmaz parçasıdır namaz. En önemli ibadet. Namazın ferdi kılınanı var, cemaatle kılınanı var. Cemaatle kılınan namaz, ferden kılınan namazdan yirmi yedi kat daha fazla sevaptır. Onun için mümkün olduğunca namazlarımızı camilerde kılalım. Namazlarımızı cemaatle kılalım. Camiler onun için yap- yapılıyor. Cemaatle namazlarımızı kılalım diye yapılıyor. Nerede, hangi mahallede yaşıyorsak o mahallemizin camilerini garip bırakmayalım, yalnız bırakmayalım. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Dualarımızı makbul eylesin. Mabetlerimizin göğsünden şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızı eksik eylemesin inşallah. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için yapmış olduğumuz ibadetlerimizin Rabbimizin dergâh-ı uluhiyetinde kabul olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Dua edelim. İkiz mi? Maşallah, ikiz gibiler. İkiz gibi büyüyecekler. Rabbim kendisine kul, Habibine ümmet eylesin.
Allah kabul etsin. Aa maşallah, maşallah. Nasılsınız ablacığım? İyi misiniz? Allah kabul etsin. Peki. Peki. Bugün en mutlu günlerimizden, en mutlu anlarımızdan birisini idrak ediyoruz. Bundan üç sene önce yine yirmi dört Temmuz'da iki bin yirmi yılında seksen altı yıllık hasret son bulmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, kararıyla Ayasofya yeniden ibadete açılmış idi. İşte üç yıl geçti. üç yılda yapılan araştırmalara göre Ayasofya'yı yirmi bir milyon insan ziyaret etti. Ben diyorum ki inşallah kıyamete kadar milyonlarca insan Ayasofya'da kıyam eder, rüku eder, secde eder, ibadet eder. Ayasofya Fatih'in bize bir emaneti, İstanbul'un fethinin en önemli sembolü.
Ama seksen altı yıl boyunca Ayasofya içinde ibadet edilen bir mekan olmadı. Bizim büyüklerimiz, ahirete irtihal eden nice insanlar bu hasretle yaşadılar, bu günleri göremediler. Biz inşallah Ayasofya'yı ömrümüz boyunca içinde ibadet ederek, en güzel bir şekilde değerlendirerek ahirete irtihal etmiş olan, o hasretle, o özlemle irtihal etmiş olan e, büyüklerimizin ruhlarını şad etmeye gayret edeceğiz. E, Üstad Necip Fazıl Kısakürek şöyle demişti: Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İşte Ayasofya'yı öz yurdunda garip olmaktan bundan üç sene önce e, bu millet çıkardı, aslına rücu e, etmiş oldu. E, camilerde ibadet etmek, e, ibadetlerin en e, makbul olanlarından. Buradan e, gençlerimize özellikle çağrıda bulunuyorum. Ayasofya açıldı. İnşallah bundan sonra Ayasofya'yı hem ziyaret etme noktasında hem ibadetlerimizi bu büyük mabette yapma noktasında daha hassas olalım, daha gayret içerisinde olalım. Diyorum ki Rabbim Ayasofya özlemiyle e, yanan o gençlerin e, genç e, Ayasofya ruhuyla yetişmesini inşallah nasip eylesin. Biz gençliğimize bu konuda e, çağrıda bulunuyoruz. Türkiye'nin neresinde olursak olalım, en ücra köşesinden dahi Ayasofya'yı gelip ziyaret etsinler, o heyecanı yaşasınlar diyorum ve buradan tekrar bizi dinleyen bütün kardeşlerimize selam ediyorum.
Ayasofya'nın üçüncü yıl dönümünde kıymetli Diyanet Başkanımız Sayın Erbaş ve ailesi Seher Hanım'a minnettarım. O Türkiye'yi davet etti, davetine icabet ettik. Burada dualarda buluştuk. Dualarımızı Rabbim makamında kabul ve makbul eylesin. Gurur duyduğumuz ibadethanemiz Müslümanların yüzünü güldürdü. Ne mutlu ki bugün bu, bu konuşmayı yapabiliyoruz. Rabbim ibadethanelerimizi sonuna kadar korusun.